Milyonlarca kişinin yaşadığı İstanbul'da iş gücünde kadın sayısı her geçen gün artıyor. Esenyurt Belediyesi'nde Zabıta Müdürlüğü görevine atanan Sema Düzcü de görevine hızlı başladı.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ama halkımızın da, yaşlımızın da, engellimizin de yanında olacağız.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Kaldırımları mümkün oldukça kendi alanlarınıza doğru malzemenizi koyun. Kaldırımlar halka açık olsun.
Çok haklısınız. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
İyi günler.
Hem sağlık koşullarına uygun değil, büyük bir şeyden geçiyoruz sağlık olarak pandemiden dolayı bu anlamda bu şekilde açıkta olmaması gerekiyor.
Arabalardan topluyorlar tabelaları şeyi.
Şimdi bu ablam şurası kime ait? Bu kaldırım halka ait.
Kime ait? Halka ait, tamam.
Burası dolu olduğu zaman engellimiz şurayı kullanmadıktan sonra, bebekli hanım burayı kullanmadıktan sonra, yaşlımız hastamız şu kaldırımı kullanmadıktan sonra yola çıkıyor. Yola çıktığı zaman da birinin başına bir şey geldiği zaman biz görevimizi yapmamış olduk. Bütün derdimiz hem esnafımıza hem halkımızın yanında olmak. Gelsin kardeşim. Nasılsınız? Sağ olun. Her şey vatandaş için, esnaf için, halkımız için.
Geçmişte belediyenin Yazı İşleri Müdürlüğü gibi birçok biriminde görev yapan Düzcü, ilçenin ilk kadın zabıta müdürü oldu. Resmi nüfusu yaklaşık 1 milyon olan ve nüfus hareketliliğinin yoğun olduğu ilçede vatandaşların en çok şikayet ettiği konulardan olan kaldırım işgallerine karşı denetime çıktı. Denetimler sırasında Düzcü uyarılarda bulundu, ayrıca esnaf da kendisine yeni görevinde başarılar diledi.
De uyarılarımızı önce yazılı olarak tebligatlar yaptık. Anonslu çalışmalar yapıyoruz. Birebir komiserlerimizin nezdinde caddelerde birebir esnafımızla bu kaldırımla alakalı sıkıntıları dile getiriyoruz. Bu çalışmalardan sonra toplu olarak kaldırım işgaline sebep veren dubalar, flamalar, malzemeler ki görüyorsunuz şu anda kaldırım diye bir şey kalmamış. Asfalta kadar, yola kadar taşmalar olmuş. Elimizden geldiğince esnafımızı hem bu konuda bilgilendireceğiz, hem bilgilendirmesini yapacağız, hem de yasalar çerçevesinde yayaya açık olması gereken engelli yolları da dahil izah etmeye çalışıyoruz. Ortak bir çalışmayla bu çalışmalarımız devam edecek, sürekli olacak. Artık kaldırımlar halkındır diye bir sloganla, bir şiarla elimizden geldiğince rutin kontrollerimiz aralıksız bu şekilde devam edecek.